Gezdirirken başka köpeklerin saldırısına uğradı.
Ah, dişi köpekler Taci'ye asıldı.
<laughs> Dudu da onları benden uzaklaştırmak için hoşladı, hepsini kızdırdı.
Etrafta insanlar olmasaydı hepsini sihirlerdim. <laughs> Gülme öyle gülme, bak sinirimi senden çıkarırım. Perihan! Hem burada ne arıyorsun sen?
Seninle bir şey konuşacaktım.
Aa, öyle mi? Bir dahaki sefere bir şey konuşmak istediğin zaman haber ver, ara, sor. Çat kapı buraya gelme her seferinde.
Söyleyeceklerim çok acil de onun için böyle çat kapı geldim.
Ay neymiş bu acil şey?
İstersen üstünü başını bir değiştir de öyle anlatayım. Çünkü söyleyeceklerim bayağı uzun.
İyi.
Ay ben de çok merak ettim. Ee, neymiş bu acil şey?
Olmaz Taceddin'cim. Öğrenmek için Dudu'yu bekleyeceksin.
Kaç aldın?
Beş.
Aferin benim kızıma işte. Benim çocuğum.
Herkese günaydın.
Günaydın.
Çocuğum neredesin Allah aşkına ya? Şimdi servisin gelecek, gene aç acına gideceksin okula.
Of baba ya, bir sabahta söylenmeyin, daraldım artık.
Aa, oğlum babam bir şey demedi ki sana.
Abim bu aralar pek bir havalara girdi. Ne desek kabahat.
Çok konuşma.
Çocuklar.
Hah, bak geldi servisin, gördün mü? Kaldın mı aç? Haksız mıymış baban? Çabuk söyle.
Sen sakin ol hayatım. Okulda tost most bir şey yer artık. Hadi oğlum.
Abi. Ceketim.
Çilek hadi kızım.
Kızım niye dikilip duruyorsun orada? Hadi sene servisin geldi.
Aa çocuklar gidiyor musunuz? Hadi Allah zihin açıklığı versin.
Sağ ol abla.
Ah, beslenme mutfakta dur.
Tamam.
Aferin al, al bakalım.
Güle güle.
Güle güle.
Oh ya, oh çok şükür ya. Abi ben de şöyle gideyim rahat rahat tıraşımı olayım bari. Aklıma ne geldi biliyor musun? Bu eve bir banyo daha yaptırsak mı ne dersin? İyi fikir bence. Tabii yatak odasından bir kısım alır o banyo yapılır. Daralır mı o zaman yatak odası? Daralmaz. Aa bu merdivenin altı güzel olur. Şuradan küçük bir gizli kapı olur. Bir tek ben girerim. Kimse girmez. Oh!
Evet, seni dinliyorum Perihan.
Otur Dudu.
Vallahi bana hiç bakma. Ben de ne söyleyeceğini bilmiyorum.
Haberler Periliçe'den.
Ee?
E'si bildiğin gibi yıl sonuna yaklaşıyoruz. Ve gene bildiğin gibi Periliçe her yıl biterken bütün periler hakkında bazı raporlar hazırlatıyor.
Ee?
E'si bu raporlardan çıkan sonuca göre sen ve birkaç peri geçtiğimiz yıl boyunca bütün sihirlerinizi sadece kötülük yapmak için kullanmışsınız.
E cezamızı çektik. Daha ne istiyor?
Duducuğum, peri olarak yaşamanın bazı kuralları var. Bu şatoda oturmak, bu sihirleri özgürce yapabilme hakkını kazanabilmek için iyi bir peri olman gerekiyor.
Ne yani, şatolarımız mı elimizden alacak? Ay kiraya mı düşeceğim?
Vallahi ben kızlarımdan birinin yanına yerleşirim. Ee, Sen de kendi başının çaresine bakarsın. Ee, Senin yaptığın kötülüklerin ceremesini ben çekemem.
Evet Duducuğum, eğer tavırlarını düzeltmezsen korktuğun başına gelecek. Periliçe şatonu da sihirlerini de elinden alacak. Böyle normal bir fani gibi kendi hayatını kendin kurmak zorunda kalacaksın. Hem de bu yaştan sonra.
Aa yaşımdan ana ne? Hiçbir şey anlamıyorum. Ay, bizden ne istiyor?
Bugüne kadar sihirlerini hep kızlarınla kocalarının arasını bozmak için kullandın. Periliçe şimdi bunu düzeltmeni istiyor.
Nasıl yani?
Diyelim ki Eda ya da Betüş kocalarıyla bir sorun yaşıyor. Hemen aralarını düzelteceksin.
Ay bu Periliçe delirmiş herhalde. Ben kızlarımla kocalarının aralarını düzeltecek kaynanamayım.
Karar senin Dudu. Ben normal bir fani gibi çalışarak hayatımı sürdürmek istiyorum diyorsan bana söz söylemek düşmez. Yıl sonuna kadar vaktim var. Yok ben kötü sihirlerimden vazgeçmem diyorsan o zaman senden şatondan ve sihirlerinden ayrılmanı isteyeceğiz. Buraya daha iyi bir peri yerleşecek.
Sen ciddisin.
Üf, sihirle ütü yapmasana anne. Şimdi babam gelecek, sihir yaptığını görecek.
Görmez. O daha duşta.
İyi peki, sen bilirsin.
Hem sen niye panikliyorsun? Ben bunu hep yapıyorum, daha bir kere yakalanmadım.
Ama ben evde sihir yapamıyorum, sen yapıyorsun.
Şekerim, ben senden daha tecrübeliyim.
Heh.
Sihir yaparken baban geldiğinde ben hiçbir şey olmamış gibi davranabiliyorum. Ama sen benim gibi değilsin, telaşlanıyorsun. Hı, duydun mu? Şimdi banyodan çıktı. Seyret de öğren.
Hayatım, gömleğimi ütüledin mi?
Hı? Ütüledim canım.
Ha.
Ah bak mis gibi oldum. Hı.
Aa, hamarat karım benim.
Tamam tamam, hem ıslaksın hem gömlek buruşuyor. Daha yeni ütüledim.
Tamam, giyin bari, işe geç kaldım zaten.
Gördün mü? Hiç yakayı ele verdim mi? Vermedim, vermem. Öğrenecek daha çok şeyiniz var Toprak Hanım.
Hmm.
Tuğçe günaydın.
Aa, merhaba. Merhaba. Ne haber Çilek? İyiyim. Hadi ben sınıfıma gidiyorum.
Çilek ne yapıyorsun?
Hiç, iyi dersler. Nesi var bunun?
Bilmiyorum ama evden çıktığımızdan beri bana bir garip davranıyor.
Bizi banyodan çıkardın ya, sana kıl tabii. İyi de Cem'i niye kokladı şimdi? Babanın parfümünden sıkıp sıkmadığını kontrol etmiştir.
Ya size ne ya? Karışmayın bana. Bıktım bunlardan. Hadi gel Tuğçe, biz de sınıfa çıkalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.